Hayvan sağlığıyla ilgili bir afet durumunda mutlaka çok yönlü değerlendirmelerin yapılması gerekir. Yani bir deprem, sel ya da yangın durumu söz konusuysa orada bulunan gerek evcil gerek yaban hayvanlarıyla ilgili veteriner hekimler tarafından, bu sağlık profesyonelleri tarafından tedavi hizmetinin sunulması gerekir. Arama kurtarma, alınan hayvanların, kurtarılan hayvanların tedavi edilmesi, sağlık kuruluşlarının oluşturulması, sahra hastaneleri gibi, aynı şekilde tıbbi malzemelerin temin edilmesi, güvenli gıdanın, aynı şekilde temiz suyun temin edilmesi ve burada bu hayvanların tedavisiyle birlikte bakımlarının da bir süreç olarak değerlendirilir, devam ettirilmesi gerekir. Bu bütünlük içerisinde ele alınması gereken yaklaşımlardır. Arama kurtarma faaliyetlerinin yapılması yine afetlerde son derece önemli. Hayvan sağlığıyla birlikte etkilenen canların da, etkilenen hayvanların da o bölgeden uzaklaştırılması, alınması, arama ve kurtarma faaliyetleri bizim açımızdan önemli. Ve aynı şekilde özellikle arama kurtarma faaliyetlerinde görev yapan, örneğin görev köpeklerinin de rehabilitasyonunun sağlanması, bunların beslenmesi, bunların güvenliğinin sağlanması son derece önemlidir. Çünkü yakın zaman içerisinde yaşadığımız deprem örneğinde de gördük. Özellikle arama faaliyetlerinde bu türden görev köpeklerinden yararlanmak son derece önemli. O zaman bunların çalışma alanlarının, çalışma sürelerinin ve beslenmelerinin de rehabilitasyonlarının da doğru şekilde yapılması gerekir. Bu da veteriner hekimliği hizmetleri yönüyle önemli. Tabii son derece önemli bir husus da hayvan sağlığıyla ilgili olaylar aynı zamanda toplum sağlığına yansıyacak boyutlarıyla da değerlendirilmeli. Yani depremde bu yaşandı ya da farklı çeşitten e, doğal afetlerde bunlar yaşandı. E, hayvan sağlığında meydana gelecek bir risk toplum sağlığını da etkiler. Biz bunlara hayvanlardan insanlara geçecek hastalıklar şeklinde bunları ifade ederiz, isimlendiririz. Zoonoz hastalıklar. Zoonotik hastalıklar özellikle afetler durumunda çok hızlı bir şekilde yayılır ve dolayısıyla toplum sağlığını etkiler. O zaman afetle mücadele bütünlüğü içerisinde zoonoz hastalıklarla mücadelenin de göz önüne alınması gerekir. Örnekleri de çok fazla var. Örneğin Malezya depreminde, Haiti depreminde ya da Ekvator'da olan depremlerde, aynı şekilde Bolu Gölcük'te olan depremde bunlar yaşanmıştır. Yaklaşık iki yüz kadar zoonoz hastalık vardır. kırk tanesi ülkemizde görülür bunların ve toplum sağlığı yönüyle son derece önemlidir. Bakteriyel, viral kökenli ya da paraziter kökenli. İşte bu yönüyle baktığımız zaman tularemi gibi olayların, riketsiya gibi hastalıkların, aynı şekilde leptospiroz gibi olayların afetler sonrasında, deprem ya da sel sonrasında yoğun şekilde ortaya çıktığını görürüz.
Deprem son derece önemli bir doğal afet. Deprem neticesinde örneğin kemiricilerin hareketleri değişir, bulunduğu alanlar değişir. O zaman bir bölgede olan kemirici, farelerden kaynaklanan ya da kemirgenlerden kaynaklanan hastalığın bir başka bölgede görülmesi söz konusu olacak. O yer değişikliğine bağlı olarak. Bu da önemli bir sorun olarak karşımıza çıkar. Aynı şekilde afetlere bağlı olarak örneğin su kaynaklarında meydana gelecek kirlenmeyle vektörler yoğun şekilde ortaya çıkar. Sivrisineklerde olduğu gibi. İşte bu sivrisineklerden kaynaklanacak şekilde Zika hastalığı, denk humması gibi, Batı Nil virüsü gibi hastalıklarında yine aynı şekilde yoğun ortaya çıktığını görürüz. Dolayısıyla konu evet hayvan sağlığıyla ilgili önemliydi ama zoonotik hastalıklarla düşündüğümüz zaman toplum sağlığı yönüyle de bu konunun ele alınması gerekir. Çevre sağlığı yönüyle önemlidir. Tabii afetlerin çevresel etkileri de var. Özellikle hava kirliliği gibi, toprak kirliliği, su kirliliği gibi olaylara neden olur afetler. Dolayısıyla bu bütünlük içerisinde veteriner hekimliği hizmetlerinin de aktif şekilde sunulabilmesi gerekir. Bu yönüyle de konu önemlidir. Aynı şekilde örneğin yangın olaylarında yaban hayvanlarının orman yangınlarında yaşadığı habitatta değişiklikler olur. Doğal ortamlarında ekolojik dengede bozukluklar meydana gelir. Dolayısıyla yaban hayvanlarına yönelik de mutlaka bu iyileştirme çalışmalarının yapılması, sürdürülmesi gerekir. Öncelikle düşünülmesi gereken değerlendirmelerdir. Tabii bir yangın olayında evcil hayvanlarda da meydana gelecek problemler ya da özellikle yaban hayvanlarında da bu problemler ortaya çıkacak. Ama bunun ötesinde yine yakın zamanda orman yangınlarında gördük, sellerde aynı şekilde gördük, depremde geçtiğimiz sene bunu gördük. Örneğin arı sağlığı etkilenir, arıcılık faaliyetleri etkilenir. Bu bölgelerde bulunan arılarda, kovanlarda önemli düzeyde hasara neden olur. Şimdi e, afetlerde veteriner hekimliği hizmetleri önemli. Biz bunu özellikle işleyelim istedik. Geçen seneki deprem olayında bunu yaşayınca hem dışarıdan gelen veteriner hekimlere hem fakültemiz öğrencilerine farklı hocalarımız gelerek, konunun uzmanları gelerek sonuçta e, afet durumunda bu da güzel bir programdı.
Çok iyi olmuş hocam.
Belki ilk bir, ilk programdı, yani örnek olacak bir programdı. O programın içerisinde önce afet nedir anlatıldı. Sonrasında bizim gezici kliniğimiz var. Oradaki o ekipteki arkadaşlar, öğrencilerimiz ve hocalarımız buradan Antalya'ya giderek müdahalede bulundular. Tedavi hizmetlerini sundular. Kayıt sistemindeki bir bozuklukta da e, hem hayvan sağlığı, toplum sağlığı etkilenecek. İleriye dönük de e, bunları anlatabiliriz. AFAD'ın içerisine alınır. Çünkü dediğim gibi konu sadece hayvan sağlığı değil. Şimdi zaten şöyle, bu afetle mücadele e, entegre mücadele yöntemi diye e, değerlendirilir. Yani uçak geldi örneğin, onun haberi yapıldı, hem tedavi edildi, salımı gerçekleştirildi.